Arkadaşlar merhaba. Honda Activa hava filtresi değişimi nasıl yapılır? Hadi videomuza geçelim. İlk olarak koltuğun altında yaklaş kamera. Dön bu tarafa. Şu poşet askımızı 2 adet yıldızlık cıvatalarını söküyoruz. Biz hızlı olması için video bunları gevşettik. Daha sonra kamera bu tarafa gel. Ey gel. Plastik parçamızı söküyoruz. Göbeğini sivri şeyle basıp içine gönderdikten sonra elinizle arkadan öne doğru iktirebilirsiniz. Alıyoruz. Aynı şekil diğer tarafta da var. Onu da söküyoruz. Bunu sökerken şu göbeğine basıp arkadan tırnağımızla iterken şu orta göbeğini iktirmiyoruz. Şu kenarlarından tırnağımızla geri kaktırıyoruz. Öylelikle çıkarıyoruz. Koltuğumuzun altını açıyoruz. İlk olarak bir adet şurada yıllık hızlık vidamız bulunuyor. Bunu söküyoruz. Daha sonra şurada ve şurada bulunan iki adet onluk vidamızı söküyoruz. Daha sonra iki adet şurada ve şurada 13'lük pardon 12'lik civatalarımız var. Onları da söküyoruz. Daha sonra şuralarda yine bir adet burada, bir adet burada yine plastik parçalarımız bulunuyor. Bunların da yine göbeğine bastırıyoruz. Şöyle. Buna da şöyle. Sonra koltuğumuz ayrılıyor. Daha sonra şöyle geniş açıdan alalım. Koltuğumuzu tutuyoruz. Şöyle alıyoruz. Koltuğumuzu aldığımızda şu pimleri üstünden çıkarıyoruz. Şöyle alttan kaktırıp alıyoruz bunları. Bunlar üstündeyken geri takmıyoruz. Koltuğumuzu kenara koyalım. Şuradan tutup burayı havaya kaldırıyoruz. Şöyle içeride takılan parçalar olabilir. Şöyle kenarlarından iki kişi olursanız daha iyi olur. Biraz genişleterek kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra burada kaputumuzu kaldırdıktan sonra çubuğumuzu şurada bulunan deliğe oturtuyoruz.
Motorumuzun sol tarafında bulunan hava filtremizi buluyoruz. Hava filtremizin 1 adet, 2 adet, 3 adet, 4 adet şurada ve 5 adet olmak üzere şurada vidası bulunuyor. Biz söktük tabi videoda hızlı olsun diye. Son iki cıvatamızı da söküyoruz. Bak, şu şekilde hava filtresini çekip alıyorsunuz. Yenisini de aynı şekilde böyle getirip koyuyorsunuz. Daha sonra kapağınızı da tekrar aynı şekil hava filtresinin yenisini taktıktan sonra kapağımızı kapatıp tekrar aynı şekil vidalarımızı tutturuyoruz. 5 adet vidamızı takıyoruz. Daha sonra kaputumuzu indiriyoruz. Ben buna kaput diyorum. Siz istediğiniz gibi hitap edebilirsiniz. Aynı araba kaputu gibi olduğu için. Şuradan çubuğumuzu çıkarıp yerini şu şekilde oturtuyoruz. Bunu oturtmayı unutmayın, yoksa ses yapar. Yolda hoşunuza gitmez. Daha sonra kaputumuzu şuralardan açarak, şu kısımlardan açarak iki kişi olun. Daha iyi olur. Şu kabloyu da dikkat edin. Şöyle açarak oturtuyoruz. Orayı biraz daha asılalım. Kaputumuzu indirdikten sonra şu deliklerle altındaki cıvata pasolu yuvaları denk getirmemiz lazım. Bunu böyle oynatarak. Şöyle yukarıdan baktığınızda tam denkse sıkıntı yok. Aynı şekilde sağ tarafta. Ve şuraların oturduğunu da emin oluyoruz. Daha sonra koltuğumuzu koyuyoruz üstüne. Koltuğumuzu oturtuyoruz. Deliklerin tam denk geldiğine emin oluyoruz. Cıvata deliklerinin, yuvalarının şu şekilde. Aynı şekilde aşağı tarafında biraz sert kaba kuvvet uygulamamız gerekebilir. Delikler denk geldikten sonra 12'lik vidalardan takmaya başlıyoruz.
Bunları yuvalarına atıyoruz. Yuvalarını atıp 12 lokmamızla tutturup tam sıkmıyoruz. Karşılığını da tutturmamız lazım. Birazcık bastırarak tutturuyoruz. Daha sonra şuradan söktüğümüz onluk vidalarımızı tutturuyoruz. Ve yıldızlık vidamızı tutturuyoruz. Ve en son olarak da şu plastik parçalarını takarken şu ortasını yukarı kaldırıyoruz. Yerine ortasına bastırmadan delikleri tam denk getirip dışını oturtuyoruz. Oturtturduktan sonra göbeğine bastırıp bu şekilde işlemi tamamlıyoruz. Aynı şekilde karşı tarafa da oturtuyoruz, göbeğine bastırıyoruz. Daha sonra tutturduğumuz vidalarımızı sıkıyoruz. Bütün cıvataları tutturduktan sonra sıkıyoruz, yoksa birini sıkarsak diğerlerini tutturmak zorlaşır. Ve son olarak şurada bulunan plastiklerimizi de takıyoruz. Aynı şekilde bunların da göbeğini yukarı ittirip delik tam tutmayabilir. Şuradan plastiği oynatarak yuvasını tam denk getirip dışına oturtup göbeğine bastırıyoruz. Aynı şekilde karşı tarafı da yapıyoruz. Bunun şu kısmı şöyle kapalıyken sol tarafta olacak. Şu iki delik de şu deliklere oturacak şekilde takmanız lazım. Yoksa oturtamazsınız. Şu şekilde oturtuyoruz. Daha sonra vidalarını tutturuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.